Şu pislik McCaffrey. Herkesten çok rüşvet aldı. Öyülerin yerlerini söylerse tahliye olacağını sanıyor. Az önce öttü. Wichita'da, Newport'ta silahlı koruma altında. Otoparkın arkasında bir daire. Orada oturuyor. Bu kadar yeter. Onu ortaya çıkar ve peşine düş. Kimseyle konuşmadığından emin ol.
I gotta go on vacation.
Ooh-wee.
Yep, I've been drinking again.
I can't believe this is happening. Oh, you look like my daughter.
Yep, I'm...
Tüm birimler, Newport'ta memurların acil yardıma ihtiyacı var.
This is ten eighty-five, North Newport. Suspect is on foot. Ten eleven, Central Newport.
I think this is
Ten eighty, South Newport.
You nearly killed me.
Maria ve ben alışverişe çıktık. Polisteki kaynağımız, şoförlerimizden birinin garip bir şekilde aktif bir gizli polis olduğunu bildirdi. Arabasının dışında neredeyse hiç işe yaramıyor, bu yüzden onu bir takip cihazı ile izliyoruz. Kanını akıtın.
Gizli polis memuru temiz iç çamaşırıyla acil destek talep ediyor. Kimliği açığa çıktı.
Hey evlat, buraya gel. Eski bir asker arkadaşım Rockford'da bir iş yürütüyor. Ülke ne yaptığını bildiği zamanlarda Nikaragua'da savaşmıştık. Her neyse, dün bazı kartel pislikleri onu hırpalamış. Bugün stoklarının bir kısmı için geri geleceklerini söylediler. Desteğe ihtiyacı olacak ve karşılığında satın alacağın her türlü donanım için sana indirim yapacaklar. Ben de giderdim ama siyatiğim azdı. O halde iyi şanslar.
Ray önceden aradı ama daha kalabalık olacağınızı düşünmüştüm.
O sarı karınlı piçlerin beni yine uygun bir koruma olmadan bıraktıklarına inanamıyorum.
Üç kol bir koldan iyidir, o yüzden ihtiyacınız olanı alın. Kolombiyalılar bir dakikaya burada olacaklar.
Vay canına, geldiler. Savaşa hazır olun.
Northwest Rockford. Ten eleven in Northwest Rockford. Respond to ten eighty in Northwest Rockford. Ten eleven in West Rockford. Suspect is on foot.
Hey, eğer seninle Nikaragua'da takım olsaydım belki kolum hala yerinde olurdu. Herhangi bir ateş gücüne ihtiyacınız varsa sadece uğrayın ve dolaplardan ihtiyacınız olanı alın. Nakit parayı tezgahın altına bırakın. Şimdi defol git buradan. Ben polislerle ilgilenirim.
Suspect is on foot.